Herkese merhaba, bugün sizlere Roblox Delta nasıl yüklenir, nasıl alınır göreceğim. Öncelikle beğenip abone olan bir kişiye de Robux hediyem var. Ucuz fiyata Robux satıyorum, almak isterseniz Instagram'dan yazabilirsiniz. Delta'yı yüklemek için Discord sunucuma katılabilirsiniz. Anlık güncellemeleri Discord'da paylaşıyorum. Discord sunucuma katıldığınız en aşağıda Delta yazan kanala geliyorsunuz. Mavi olana tıklıyoruz. Böyle bir siteye atacak, mavi olan renktekine basıp bir kere geri yapacağız. Mavi renkteki yazıya bir kere basıp geri yapacağız. Yüklensin. Yüklendi, şimdi hemen üstüne basıp yükleyelim. Şimdi hesabınızla giriş yapın. Bir tane oyuna girip key alacağız. Benim internetim kötü olduğu için geç açıldı, böyle bir ekran gelecek. Sonra işaretlediğim yere tıklayın. Bizi böyle bir siteye atacak. beş saniye bekleyiniz, sonra beyaz butona basın. Ondan sonra böyle bir ekran gelecek. Üsttekine basıyoruz, bizi iteye atıyor, ipten çıkıp tekrar buraya geleceksiniz. Onun altındakine ise tıklayıp geri yapacağız. Şimdi süre bitene kadar bekleyeceğiz. Süre bittikten sonra böyle bir ekran gelecek. beş saniye bekleyip kopyala yazısına basıyoruz ve oyuna giriyoruz. Şimdi oyuna girelim. Kopyaladığımızı yapıştırın ve mavi olana basın. Bitti. Eğer hileler neler, nasıl hileler var öğrenmek isterseniz açıklamaya link bıraktım, izleyebilirsiniz.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the
Bakın uçabiliyoruz, duvardan geçebiliriz, bu diğer insanlarda da gözüküyor.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Abone olmayı unutmayın.